Arkadaşlar ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte yanımda yanımda Osman Ömer var ve Yunus var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Jump canlı yayında Block Steel Wars oynuyoruz. Başlayalım. He he, artist kendini gösterecek. <laughs> Ayaklarım donuyor lan. Artist baba.
Ben, ben de
Baba. <laughs> Çılgın çocuk. Ömer hadi herkes hareketimizi gösteriyor. Hadi. Hadi.
Ne lan?
Hareketimizi biz yapalım gel. He, hadi. Bakın hareket, hareketimize.
Görünmüyor. Nasıldı lan?
Şöyle. Böyle böyle böyle. Bu.
Hadi.
Ömer abi sana bir hareket öğreteyim mi?
Lego'nun kutusu bu. Zincir.
Pikachu.
Şu zincirdi. Şu kadar aldık bak.
Ömer abi sana
doksan dokuz yüz milyon.
Ömer abi sana bir hareket öğreteyim mi?
Arkadaşlar açılmıyor şu an. Modifikatiyim.
Bak sana hareket gel bak. Ne yapacağız biliyor musun? Bak, Ömer abi gel bir hareket göstereyim.
Oğlum Yunus da şeyin hareketine bakacak.
Pikachu. Bak şimdi.
Oo, arkadaşlar buz gibi.
Ömer abi bak. Yumruk.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi lan oyunun adı?
Buz var.
Canlı yayın yapıyoruz. <laughs> Koklamak ister misiniz?
Ah bakın.
<laughs>
<laughs> Ah açıldı. Havalı bak. Ananı oh.
Ömer abi.
Ömer.
Pikachu.
Ömer. Aha açıldı.
Gel hareket.
Baba.
Öyle değil. Şöyle sen altı elini
Heh, arkadaşlar gerizekalılar gelmiyor şu an. O zaman ben o ve canlı yayını yapayım. Şu anda araba kullanıyoruz arkadaşlar. Ha ha ha.
Dur lan git.
Müzik videosu çeksek mi?
Bu araba.
Hı?
Araba araba.
Ben onu okula getirdim ya.
Oğlum neresi bulmuş lan? Oğlum ne güzelmiş bu araba.
Hadi bak.
Merhaba.
Heh böyle daha iyi. Canlı yayını kapattık arkadaşlar. Amına koyayım. Zombiler diyarına gidiyoruz arkadaşlar. Hepsinin götünü sikeceğiz. Bu de. Joker baba John Gamen.
Yalandan bastım. Şey lan.
La hadi la.
Burak oyunda yeni video çekti ya.
Ne?
Neydi?
Hani.
Hani He.
W K on yedi.
Joker'i herkesi döver diye yazmış.
Çok güzel. He.
Joker'i herkesi döver diye.
Çok güzel lan mesela.
Aynen ya, Joker bile yapmış ya. Yok ya, Joker diye birisi yokmuş. Kendisi yapmış o tişörtünü.
Nişanlar çok güzel la. Diyor ki John Cena diyeceğine Robin'i Joker diyor.
Ömer abi.
Jones Joker.
Alıyorsun şuna. John Cena diyor.
Ömer abi. Araba kimin ya?
Hadi. Ben zombiler devam edeyim.
Canlı yayın.
O da video yapak mı? Sen de o da video çekmişsin ya.
Hadi. Onur abi bırak.
Onu o onu yüklemeyecektim de mallığımdan yükledim ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeş vallahi bak sana yalan söylemiyorum. Sana küfür yazmışlar hep altta. Velet diye.
Velet çocuklar. Asıl onlar velet. Daha bir YouTube kanalları bile yok arkadaşlarım.
Aynen. <laughs> Sen de üç tane var, ben de sekiz tane var.
Bunu şöyle.
Ananı sikeyim, ben sikeyim.
Daha bunun kafası yok adamın.
Ben böyle bir robot.